Ümmü'nün mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumuşacık mis gibi bazlama yapacağım. Her şeyimi hazırladım. Haydi yapımına geçelim. Bunun için unumuz var. Instant maya, yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben kuru maya kullandım. Küçük paketlerde olan hazırlardan. Tuzum var. Şekerim var. Önce hepsini tahta kaşıkla karıştırıyorum. Suyumu ayarladım, ılık suyumu. Ilık suyumu da katıp karıştırıyorum. Sonra kaşık çıkarıyorum kaşığımızı. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Zaten çok aşırı sert ya da çok aşırı yumuşak bir hamur olmayacak. Kıvamı böyle bu şekilde olacak. Görmüş olduğunuz gibi ele yapışacak biraz. Biraz da sert olacak. Sonra ben onu bir 45 dakika mayalandırdım. Şimdi mayasını almak için spatula ile kenarlarından içine doğru alıyoruz. Üzerine biraz un serpiyorum. Ve bir beze alıyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre değişir. Küçük veya büyük. Çok aşırı kalın yapmıyorum ben. Normal büyüklükte. Sonra elimizi düzeltiyorum. Elimi unlayıp üzerine bastırıyoruz. Oklava kullanmıyorum ben. Ben iki tane yaptım sizin için, göstermek için. Bir tanesini susamlı yaptım. Onu tavamızda pişerken şimdi ikinci hamurumu yapıyorum. Yine aynı. Elimi unlayıp bezemi bastırıyorum. Fazla ununu kenara alıyorum. Tekrar yapıyorum. Tavanıza koyarken de elinizi koyup tavanızın içine yapıp orada tekrar düzeltebilirsiniz. Bu da susamsız. Evet, alt üst ediyorum biraz pişince. Zaten alt üst ettikçe kendi kendine kabarmaya başlayacak. Balon gibi oluyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi balon gibi şişti. Hamurumuz, yani bazlamamız pişti. Kenara alıyoruz artık. Evet, şöyle pişmiş halinde göstereyim sizlere. Çok güzel oldu, yumuşacık. İçi kesinlikle hamur değil. Benim ölçülerimden 8 tane bazlamam çıktı. Siz arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Şöyle tekrar dokusunu göstereyim, yumuşacık. Evet, içini göstereceğim şimdi sizlere. Böyle yumuş yumuş oldu. Çok güzel oldu, yumuşacık. İçini sıcacıkken tereyağı sürdüm ben. Biraz da üzerine sürdüm. Evet, şöyle göstereyim size. Yumuşacık oldu. Ve bazlamamız hazır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.